Tamam mıyız arkadaşlar? Bundan sonra asıl Denizlispor'un borçları var artık. Biz geçmişle alakalı hiçbir yorum yapmayacağımı tekrar söylüyorum. Hiç kimseyle polemiğe girmeyeceğimi tekrar söylüyorum. Biz asıl bu Denizlispor'u bu borçlardan nasıl kurtulabiliriz ve bu borçları nasıl yapılandırabiliriz ve düşürebiliriz? Bundan sonra bu Denizlispor'un bundan sonra borçlarını herkes masaya oturacağız tek tek. Ben ilk günde söyledim, bugün de söylüyorum. Arkadaşlar acele etmeyin. Bu kulüpte kimsenin alacak kalmayacak. Evet, istifalarımız oldu. Onlara hepsine saygı duyuyorum. Ne kadar da olsa hepsine teşekkür etmek istiyorum. Biz tekrardan bir kongre kararı almaya karar verdik. Biz daha bir güçlü ekiple, daha güçlü bir yapıyla, planlamayla gelmek istiyoruz. Bunun için de bu kongre kararı alınması gerekiyordu ve aldık. Bugün itibariyle bunu açıklamak istiyoruz. Tabii ki bu süreç bu 15 gün alacak. Biz yönetim kurulu olarak tekrardan adayız. Tekrardan geleceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Tabii ki demokrasi var. Aday da çıkabilir. Saygı duymak lazım. Benden iyi çıkacak bir arkadaşımız varsa biz de destekleriz. Burada ben kesinlikle şunu yapmak istemiyorum. Yani biz kulübün önüne tıkayan insanlar olmamamız lazım. Ve bu kulübe zarar vermememiz gerektiğine inanıyorum. Eğer böyle bir durumda olursa herkes saygıyı karşılamamız gerekiyor. Ve sonuçta demokrasi olan bir yerde seçim olabilir, adaylık olabilir. Gerçekten çok iyi fikirli insanlarımız gelebilir. Bizim yapmış olduğumuz şu andaki görevimiz şuydu. Biz ne olursa olsun, hangi gargaşa olursa olsun bu transfer yapmamız gerekiyordu. Kongreden önce, çünkü o gün kongre kararı almış olsaydı bugün bu takım şu anda hiçbir futbolcusunu transfer edemeyecekti. Hiçbir şekilde de biz transfer yasağını kaldıramayacaktık.